Obezite yani şişmanlık, normal olunması gereken kilonun üzerinde kilolu olmak demektir. Ancak pek çok kişi bir miktar fazla kilolarıyla hem sağlıklı hem de kendileriyle barışık bir şekilde yaşamlarını sürdürürler. Morbid obezite ise bir miktar fazla kilolu olmak, balık etinde olmak gibi bir şey değildir. Morbid obezitede kontrol altına alınamayan şeker hastalığı, yüksek tansiyon, uykuda nefes durması, uyku apnesi dediğimiz durum veya ciddi sırt ağrıları, bel ağrıları, bacak ağrıları veya adet düzensizlikleri gibi daha pek çok pek çok problemin ortaya çıktığı bir durumdur. Bu durumda tabii ki hayat kalitesi de önemli ölçüde düşmekte ve sağlıklı yaşam süresi de maalesef kısalmaktadır. Tüp mide ameliyatı, vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan hastalara uyguladığımız bir ameliyat şeklidir. Vücut kitle indeksi otuz beş ile kırk arasında olup biraz önce saydığım yandaş problemi olan hastalara da tüp mide ameliyatları uygulanmaktadır. Tüp mide ameliyatı ile mide hacmi ciddi şekilde küçülmekte ve hasta çok daha az yiyerek doygunluk hissine ulaşmaktadır. Ayrıca bu ameliyattan sonra hastaların önemli bir kısmında iştahında azalmış olduğunu tespit ediyoruz. Sağlıklı günler dileklerimle.